Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosu ile karşınızda arkadaşlar. Evet, bugün sizlere 4-2-3-1 anlatacağım. Aslında 4-3-3 antileri anlatacağım ama bunu çok fazla talep var. Bir de bayağı geçti, haklılar o kardeşlerimiz de. Bundan sonra bir futbol menajer videosu gelecek. Ondan sonra da Allah nasip ederse 4-3-3 antiler gelecek arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca 4-2-3-1'imize geçelim. 4-2-3-1 kanat forveti çekerseniz olursa çok iyi olur. Varsa orijinali sağ açık, sol açık oynatın, yoksa ofansif orta sahaları kullanın. İki yönlü orta sahalarınız olursa mükemmel olur. Taktiğiniz şiir gibi olur arkadaşlar. İş yapar. Geldik burada kale görünce vur oynayacağız. Forvet orta sahayı destekleyecek arkadaşlar. Geldik burada alan markajı. Ne oynadı? Offside tuzağı kesinlikle kapalı olacak. Rakip neyle gelirse gelsin. Bunu kime uygulayacağız? Dikkatle dinleyin arkadaşlar. Gerisi hikaye. 61 rakibe yakın oyna baskımız. Geldik burada 39. Yine burada şöyle 63 civarı. Evet. Okuyorum 4-2-3-1 özel arkadaşlarım için o forvet orta sahayı destekleyecek. Diğerleri sabit olacak. Baskı rakibe yakın oyna 61, stil defansif 39 ve tempomuz yüksek hızda paslaşma 63. Şimdi biz bunu kime uygulayacağız? Neden uygulamalıyız? Ev sahibiz, eşitiz. Neyle gelirse gelsin rakibin tüm taktiklerine karşı. Zaten ofansife yakın bir taktik görüyorsunuz. Burada bir tık defansif oynanıyor. Forvet orta sahayı desteklediği için daha kalabalık bir orta sahayla rakibi karşılıyoruz arkadaşlar. Rakipten 2 tık 3 tık güçlüyüz. Rakip ofansif oynuyor, defansif oynuyor. Fark etmeksizin kullanabilirsiniz. Artık 4-5 tık güçlüysek artık 4-5-1'e geçiyoruz arkadaşlar. Adı üstünde 4-5-1'de 4-5 farkı düştükten sonra 4-5-1'i yapın. Rakipten 1 tık, 2 tık, 3 tık güçlüyüz. Sağlam almak istiyorsak yine bu da güzel bir taktik arkadaşlar. Defansif gelenleri özellikle 5 rank 6 rank kadar kullanın. Ofansif gelenler artık 4-3-3'lere geçin. Deplasmandayız. Rakiple eşitiz. Ofansif geliyor, defansif geliyor. Fark etmeksizin kullanabilirsiniz. Yine rakipten güçlüyüz. 2 rank, 3 rank, 4 rank, 5 rank üstünüz. Bu şekilde bunu kullanabilirsiniz. Düşükken bence kullanmayın. Faydalısı da olur, faydasızlığını da görürsünüz. Dikkat etmeniz gereken burada kime nasıl kullanacağız arkadaşlar. Yani deplasmanda rakiple eşit ve yüksekken 5 rank 6 rank kadar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videoların devamı sürekli gelecek arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.